Bu bölüm ne yapıyoruz? Kedi yapamadık. Diyorum ki bir daha bizim madene gidelim. Gerçi demire de pek bir ihtiyacımız yok. Aslında bir elmas bulabilirim. Yani çabuk gelişiyoruz. Şunları al abi. Lan Dancing. Burada oğlum o zombi beni nasıl gördü?
Ben Kemal, geliyorum.
Hayvan herif ya. Dur dur. Arkadaşlar diyorum ki ne yapalım biliyor musun? En iyisi ben gideyim. Elmas bulayım. Abi elmas bulayım canım, elmas bulayım.
Mükemmel, mükemmel.
Aynen aynen elmas bulayım. Benim tavsiyem bu yönde. Bir dahaki bölümde ev yaparız artık. Elmas bulduktan sonra ev girişimine bir gireriz. Tamam, hadi gidelim. Elmas arayışına gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Ya Allah bismillah. Aslında elmas taktiği var. Ama o bu bölümde denemeyeceğim onu. Burada bu bölümde bildiğim tak ya bildiğim sıradan taktiği deneyeceğim arkadaşlar. Aa, meşalemiz var mı? Var ya, yeter herhalde. Bilmiyorum. Ya mağaradan devam etmeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü mağaradan zaten elmas çıkmaz. Bizim böyle dümdüz gitmemiz lazım abi. Bakayım kaçıncı bloktayız biz. Genelde zaten çoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Artık hani şeyler, e, elmaslar e, on üçüncü on ikinci şeylerden çıkıyor. Bloklardan çıkıyor. Ben kaçıncı bloktayım şu an? yirmi yedinci bloktayız. Bakalım. Ya bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Bizim e,
Aleykümselam, aleykümselam.
hardcore ananı satayım. <laughs> Korktum şerefsiz, ne yapayım?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Bizim hardcore mantığımız şeye da bağlı. Ne yapayım? İbne. Ee, neydi? Ya oğlum çık git lan.
Sen konuşma Soner.
Şerefsize bak ya. Oo, iskelet iskelet de geliyor. Şu anlık biz... Dur bir dakika dur. Konuşacağım çünkü konuşma yapacağım dur. Ee, bizim arkadaşlar hardcore mantığımız şeye day- dayanıyor. Ee, eğer ölürsem seri bitiyor.
Allah Allah Allah.
Bunu yani bunu bilin. Ölmemeye çalışacağım o yüzden. Hardcore olduğu için zaten. Ölünce mantıken bitiyor. Şu soldan böyle devam etmeyi düşünüyorum abi de. Şurada bir tane iskelet vardı be. Aa bak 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 laleye bak. Oo. Bak orada okçu. Aa birbirlerini vurdu gerizekalılar. Gerizekalılar birbirlerini vurdu.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Öldürün lan birbirinizi. Öldür lan birbirinizi. Öldür, aferin lan. Aferin koçum benim be.
Öyle yandırıp şekilli mekilli tişört giyme.
Aferin lan sana. Aa helal lan sana. Creeper var orada. O kötü oldu. Geri zekalı. Hayır. Dur. Lan oğlum bir an oyun drop yedi, fark ettiniz mi? Bilmiyorum da. Allah kahretsin seni ya.
Yürüyün lan amına koyduklarım, şunu delelim.
Ananı satayım yuh. Dur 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 dur. Şerefsizlere bak ya.
Ya bir değişiklik olsun, bıktık ya.
Oğlum şimdi okum olacaktı. Çok rahat edecektim de okum da yok ki anasını. Örümcek falan öldürsem. Fıtı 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 fıtı. Abi yapacak pek bir şeyim yok. Gel lan gel, sen de gel. Orada bir tane daha var. Oha ama.
Kim götümü elledi benim?
Gerizekalı. Şimdi bir yiyin lan birbirinizi. <laughs>
Elini indir, hareket yapma.
Abi. Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim. Dur abi, akın akın geliyorlar ya. Bir sakin olun ya. Vallahi bir sakin olun. Kurbanın olayım ya.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Zırhım canları çok gitmemiş de. Arkadaşlar valla ben hayatımda bu kadar cenabet bir yer görmedim ya.
Bak ben bunları konuşmak istemiyorum. Fakat burada olmayacak şeyler oluyor.
Ya ipini koparan gelmiş, ipini koparan gelmiş ya. Ananı altıma sıçtım şerefsiz. Gel gel. Kafana koyayım da bir tane. Ananınkini gör. Şerefsize bak ya. Altıma sıçtım dur. Aa örümcek. Örümcek.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Ne haber lan? Tırşık. Gel gel. Sen bana niye dalmıyorsun oğlum?
Sadece ölüler görür.
Ha. Şey, e, ip çıkarmak için ya. İp ihtiyacım olacak benim. Aa burada bir hiçbir şey yokmuş. Güzel. Buraya bakayım. Oo burası bayağı derin gibi ya. Derin devlet mübarek.
Hmm, çok komik.
Oğlum var ya, madendeyken var ya tansiyonum bir çıkıyor, bir çıkıyor. Ananı avradını böyle bir şey yok. Hani abi öyle öyle bir şey ki anasını satayım. Altına sıçıyorsun ya. Ananı, oha kaç tane iskelet gördüm lan ben orada. Adamlara bakalım. Adamlar teşkilat kurmuş ya.
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz?
Dur dur dur. Şunu patlatayım mı ben diyeceğim. Aa, o
Bana para ver, bana para ver.
Patla. Beni uğraştırma. Pat, pat. Ananı. Uf.
Geliyorum.
Bu ne? Aa, bir şey geziyor benim altımda. Zombi mi lan o? O ne? Ananı satayım Allah belanı ya. Oğlum çok kalabalık olunca bunlar çok tehlikeli oluyor biliyor musun? Arkadaşlar var ya var, var ya on beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım olayı, yemin ediyorum. Aa küçük küçük zombi, küçük zombi yapma bana. Küçük zombiler çok sıkıntı ya. Ben dur lan, yerin, yerinde dur. Ananı. Şşş. Arkama da bakıyorum da ara sıra. Heh tamam. Oh be. <laughs> Ya abi kaç tanesiniz siz? Bir bitmediniz ya. Üç tane gördüm şimdi.
Ne oluyor lan?
Dal dal ona dal. Ona dal ona. Zombi. Seni babanı öldürdü. Şerefsiz. Dal oğlum. Tut kızım. Tut oğlum. Tut kızım. <laughs> Oğlum var ya bir kafaya gir. Ananı avradını. Hepsini birbirine düşürdük.
Piçe bak.
Oğlum bak senin çocuğuna vuruyor bak. Bak bak çocuğun, çocuğuna vuruyor. Hani aa dur lan buldum. Creeper öl. Creeper'ı öldüreceğim. Ananızı. Of. Aa ölmedi bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Sakin ama konuşarak halledebiliriz bence. Bence konuşuruz. Hey, lan sen, e, ver lan o elindekini. Devletin malını çalıyorsun. Utanmıyor musun devletin malını çalmaya? Şerefsiz. Oh be. Arkadaşlar bu işi yapıyoruz. Bu işi yapıyoruz. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Arkamdan gelmesin. Haydi çocuklar. Atla. Oğlum kalkanımın canına bak. Ananı avradım. Çok kötü oldu ya. Benim kalkanım biterse ben de biterim. Lan oğlum orada Creeper'ın ne işi var? Aa bir dakika bir dakika bir dakika abi yapma. Abi ama ya orada Creeper ne işi var? Siktir olup gidiyorum. Vallahi gidiyorum billahi gidiyorum. Başlarım ya. Bir daha gelen ya gelmiyorum ya. Bu ne ya? Teşkilat mısınız? Psikopat mısınız ya? Arkadaşlar kalbim öyle bir atıyor ki var ya, her an böyle ölecekmiş gibi ananı avradını var ya. Başlarım böyle oyunun içine ya. Kapa kapa ya bu ne?
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.